Ve şimdi sizlere birini davet edeceğim. Hemen ardından sabırsızlıkla beklediğiniz nakitli hediye bölümüne geçeceğiz. Evet, karşınızda Palyanço Neco!
Merhaba.
Ah, yaklaşma sakın gelme.
Korkma Hatice'm, korkma. Neco, Neco, Neco. Seni tanımadı Hatice'm.
Git, git, git. Gelme, gelme. Dur, dur. Ah, git, gitsin, gitsin, gitsin.
Git, git Neco, git.
Git Neco.
Git.
Evet, Neco'ya kocaman bir alkış. Evet, şimdi sırada nakitli hediye kısmı var. Buyurun beyler.
İyi misin kız?
Geliyor, geliyor, geliyor. Bu sefer kesin geliyor.
Ay vallahi de bebek geliyor. Ay hadi kız.
Ama niye?
Hatice doğuruyor. Hadi.
Potito, acil doğum eylem planı başlasın. Potito geliyor.
Durun arkadaşlar, durun arkadaşlar. Şu hediye bölümünü atlamayalım lütfen, lütfen.
Bırak abi Hüseyin abi, hadi. Alo, Neco, aracı hazırla Neco. Abi, çanta arabada mı?
Arabada.
Şimdi herkes sakin olsun. Hastaneye en kestirme yoldan gideceğiz, tamam? Tamam.
Vallahi geliyor Patito.
Hadi gidelim.
Hadi Hatice.
Dayan Hatice. Dayan Hatice. Abi, zamanında getirdik değil mi?
Getirdik Şükrü, getirdik. İçeride doğumda işte.
Ya yenge, yenge daha zamanı vardı. Niye böyle erken oldu?
Şükrü, olur öyle. Bazen bebek dünyaya erken gelmek ister. Merak etme, her şey yoluna girecek. Hem karına hem de Potito'ya kavuşacaksın.
Bir şeye ihtiyacın var mı Şükrü?
Yok Yakup, sağ ol. Teşekkürler.
Yakup, Hatice'yi doğuma getirdiğimiz zaman Baby Şifır'ın hediyelerini unuttuk, sen hallediver.
Hüseyin, ne hediyesi bu? Kadın doğuma girdi.
Adam hasta etme Emine. Ben doğumdan sonrasını düşünüyorum. Doğumdan sonrasını düşünmek benim işim.
Tamam Hüseyin, hallederiz.
Ya çocuklar bir bakın ya, bir haber var mı ya?
Bekliyoruz anne.
Neco, kardeşim çok teşekkürler, biz hallediyoruz. Haberdar ederiz seni.
Kim Hüseyin?
Neco anneciğim, bir ihtiyacınız var mı diyor. Haber verin bir şey olursa diyor.
Ay, Allah'ım daha haber de yok, hiçbir şey yok.
Yok, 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 bir haber yok. Kesin bir şey oldu Hatice'me. Hepsi benim hatam, benim yüzümden. Neco'yu palyaço yapmayacaktım. Onu öyle görünce korktu. Korkunca da doğumu tetikledim. Hepsi benim hatam.
Ya Şükrü dur. Dur bir sakin ol ya. Bunun seninle alakası yok. Zamanı gelmiş onun.
Evet oğlum bak ben çok erken doğum yaptırdım köyde. Üstelik de köyde çok daha zordur. Burada olur kolay, kavuşacaksın bak ne güzel kızına da karına da merak etme.
Evet, merak etme.
Amin.
Sakin, sakin.
Ellerin dert görmesin Yakup.
Heh, hemşire geliyor. Hemşire geliyor.
Geçmiş olsun. Allah analı babalı büyüsün. Nur topu gibi bir kızınız oldu.
Yaşasın. Aslanım benim be.
Durum nedir hemşire hanım? Hatice'm nasıl?
Bebeğin de annenin durumu gayet iyi. Yalnız bebek erken doğduğu için küveze aldık. Ama toparlar kendini, merak etmeyin.
Ay canım, sağlığı falan her şey iyi değil mi?
Aynen. İkisi de çok iyi.
Ay ben demiştim bak korkma.
Kızım geldi, kızım.
Aslanım benim.
Baba oluyorum. Baba oluyorum.
Ya Şükrü oldun bile, baba oldun.
Allah, Allah doktorumuza, hemşiremize, sağlık personelimize zeval vermesin.
Amin.
Baba oldum, baba.
Müsaadenizle.
Müsaade sizin. Oh.
Ay Şükrücüğüm sevinç gözyaşları bunlar. Canım benim ya.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.